Ada Masalı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde, Poyraz artık annesiyle ilgili geçkeleri öğrenmesi, annesini affetmesi onun hayatını düzene girmesine katkısı olamaz, çünkü Poyraz'ın Haziran'ın kalbini sürekli kırması ve Haziran'a her zaman ne söylerse söylesin acaba doğru söylüyor mu tavrı, Haziran'ı iyice yormuştur. Haziran'ın gidişiyle Poyraz çok üzülür, ancak Haziran'ın onun için şimdiye kadar yaptıkları büyük bir borçtur. Poyraz Haziran'ın peşinden gider ve Haziran'a kendini affettirmek için uğraşır, Haziran'la anlaşma yaparlar, koşulsuz şartsız birbirlerine inanmaları ve bir daha asla bir şey gizlememeleri onlar için ilk adım olur. Öte yandan İdil'in uslanmaz Batu'yu şikayet edip ya da etmemek için ikilemde kalır, ama kalbi buna izin vermez, yine de Haziran'ı sevmiyorsa bunu neden yaptığını sorgular, Batu'yla ilgili bir gerçeleri de öğrenmek için çırpınır. Bakalım yeni bölümle birlikte bizleri daha fazla neler beklemekte. Ada Masalı dizimize destek olmak için, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.